Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Judgment Apocalypse Survival Simulation'ın yeni bölümüyle karşınızdayım ve en son bölümde artık e, hem alkol üretmeyi öğrenmiş hem de kendimize metal zırhlar craft etmiştik. Artık her anlamda daha da önlemdeyiz, daha da e, güvendeyiz. E, herb tarlalarımızı da kurduk. Buradan şifalı bitkiler toplayacağız ve bu şifalı bitkiler sayesinde e, kendimize sağlık malzemeleri üretebileceğiz abi. Askerlerimizin, e, hayatta kalanlarımızın ekipmanlarını da tamamladıktan sonra e, daha büyük görevlere ve bir numaralı amacımız olan şeytan kapısını etkisiz hale getirmeye ilerleyebileceğiz. Bu arada e, artık ayin yapmayı Andre durdurabilir çünkü iki bin üç yüz puan gerçekten çok büyük bir meblağ. Gerçekten çok büyük bir puan. Yani iki bin üç yüzün üzerine e, daha da artık ayin puanına ihtiyacımız olacağını zannetmiyorum. Oyunu öyle bir bug'a sokmuş ki adam gittiğinde bile burada puanlar akmaya devam ediyor abi. Şu son zamanlarda oyunda birazcık fazla bug'la karşılaşıyorum. Seni farm'a alıyormuşuz ablacığım. Sen farmda kalmaya devam et. Bu arada babuşlar, videoya beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Ve hemen kartlar kısmından kardeşim Musa Babuş'un kanalına ve onun kanalındaki videolara ulaşabilirsiniz. Ee, oraya da abone olursanız çok çok sevinirim. İyi seyirler şimdiden. Abi şimdi zırhlar üretildi mi? Önemli sorulardan bir tanesi bu. Team Anaconda'ya gelelim abi. Ee, gerçi bu Team Anaconda'dakiler full hatun oldu abi. Oraya Team Anaconda yerine Babuş'un melekleri diyebilirsiniz demişsiniz de. Ki haklısınız abi. Hakikaten Babuş'un e, melekleri olmuş abi burası. Berta. Ablacığım sen de şunu giy. Brittany. Ee, sen de bunu giy. Artık hepsinde metal zırh var abi. Artık hepsinde metal zırh var. Her biri iyi konumda. Şimdi ee, şu zırhı kötü olanların zırhlarını bir kademe upgrade'leyelim abi. Ne kadar upgrade'leyebilirsek artık. üç kişi beş kişi. Yani hepsinin zırhı iyi olursa base'e baskın yediğimiz zaman canımız yanmaz, canımız sıkılmaz. Ve Uzi'ye doğru ilerleyeceğiz. Kim şey yapıyor ya? Araştırma yapıyor. Julie mi research yapıyor? Greg'in research yapması daha mantıklı değil mi? Greg'in research yeteneklerini ben daha fazla diyebiliyorum. Greg mi, Julie mi? Julie'nin iki yüz elli üç, Greg'in iki yüz on beş. Julie'nin e, research puanı daha fazla aslında. Bu arada her tarafa fabrika gibi yayıldım abi ve e, artık herb de üretebildiğimize göre e, medicine üretmek istiyorum ama medicine üretmek için alkol gerekiyor. E, abi iki yüz elli birim alkol, tamam mı? En aşağı iki yüz elli birim alkol bulunsun elimizde. Ve bu iki yüz elli birim alkolün yanı sıra en aşağı iki yüz elli birim medicine bulunsun abi elimizde. E, şu materyaller azaldıkça zaten bunlar yenilerini yapar.
En aşağı iki yüz elli birim bulunacak abi. Yani fırsat buldukları anda iki yüz elli birim yapacaklar. Ee, domates falan yapmıyorum. Sandviç falan yapmıyorum. Zaten domatesim yok. Domatesim yetmiyor. Domatesim yetmiyor çünkü bunu üç yüze çıkardım. iki yüze indir abi sebze salatasını. Minimum da maksimum iki yüze indir. Heh, maksimum iki yüz abi. Artık yendikten sonra yenilerini basmasınlar. Bu arada burayı var ya çok güzel ee, alıyorlar abi. Gayet başarılı. Metal zırhlarımızı falan giydik. Artık bir zırhları deneme turuna çıkarırız. Ne dersiniz abi? Bakalım. Oha! Abi bu çok tehlikeli. Bu çok tehlikeli. beş tane e, Skopus var ki bu Skopusların menzili baya baya uzun. Uzaktan uzaktan aduket atıp atıp bizi öldürebilirler. Çok fena alev topu sallıyorlar da kendileri. Ekibim mındar olabilir abi. Peki ben niye bu kadar ağlıyorum? Ağlamam için bir sebep yok. Ağlamam için bir sebep yok abi. Hop, kaybedersem save'den geri devam. Ee, iki tane hayalet var. iki tane şeytana tapan silahlı adam var. Bir tane de cehennem köpeği var. Tamam, zırhlarımız metal ama silahlarımız çivi atar. Yani hani abi hayalete çivi atarla mı saldıracağız? Görünüşe bakılırsa öyle olacak abi. Ay hayalet, hayaleti geçtim. Skopuslara falan çivi atarla mı saldıracağız lan? E, tabi yani yeni adam almanın bir bedeli olacak. Abi. Britani. Medkitlerimiz falan var. Sen buraya adam çekeceksin. Beyler, hanımlar. Şuraya bir yerleşin. Şuraya bir yerleşin. Bak alan çok güzel. Şuradaki daracık alandan gelecekler. Abi hemen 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 yapış, hemen yapış. Onlar bizi keşfedecek zaten. Hayalete falan bakar mısın ya? Hu hu. Arkadaşlar boku yedik. Boku yedik. Her taraftan ateş ediyorlar. Önce ateş edenlere, önce ateş edenlere. Grace'in can. Grace'in can bayağı azalmış. Britani. Grace'e can bas. Abi! Can basamadan öldü. Can basamadan öldü Grace. Abi hayaletler falan çok pis vuruyor ya. Dön dön. Load'a dön. Adam kaybetmeyi göze alamam arkadaşlar. Auto save değil lan. Dön abi Load'a. Adam kaybetmeyi göze alamam abi. Çılgın mısın ya? İlerle bakalım. Adam kaybetmeyi göze alamam. Ama hayaletler falan nasıl vuruyor gördünüz değil mi abi? Böyle pıtık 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 pıtık. Hayaletler çok fena atıyor. Bu sefer mekan nasıl bir şey gelecek acaba? Bildiğim kadarıyla çünkü her seferinde mekan e, yeniden şey yapılıyor. Yeniden çiziliyor. Yani aynı mekanda birden fazla kez savaşmıyorsun.
Güzel sıçış. Güzel sıçmak abi. Abi çok kalabalıklar be. Hepsinin aynı anda gelmemesi lazım. Hayaleti bir sıkıştırsana. Vallahi cengaver gibi çıktık abi. Hayalete meydan okuyoruz. Okey, okey, tamam. Tamam, iki hayalet indi. Ee, herkesin canı aşağı yukarı yerinde. Şimdi şuradaki silahlıyı sıkıştırıyorsunuz abi. Silahlı. Skobus. İdare eder canları. İdare eder canları. Bu ne? Grace'e bir medkit bas. Eyvallah. Ee, Grace, Berta'ya medkit bas. Eyvallah. Gelin abi şuraya. Silahlarımız tırt. Bak her şey çok güzel. Silahlarımız tırt abi. Kim bilir bunu korumaya kimler gelecek ya. Şurada dur. Deponun orada durduğu için göremiyor, ateş edemiyor millete. Öldürün şunu. Kaçın abi. Kaç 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 kaç. Adamlar ebemize atladı lan. Abi şu canlara bakar mısın? Metal zırh falan giydiğim halde adamlar ebemize atladı abi. Maya'nın götü vura vura kaçışa bakar mısın abi? Topuğu göte vura vura kaçışa bakar mısın Maya'nın? Bu ne lan? Hayır yani abi, bir silahlı şeyi geliyor. Şuraya bak. Yarım düzine yaratık kestik ya. Yarım düzine gudubet kestik anasını satayım. Utanmasa yan sayfaya fırlayacak. Dön dön eve dön çabuk, eve kaç ya. Eve kaç abi. Bakalım Maya kurtarılmaya değer bir çar mıymış? Al eline bov, al eline dandirinden bir zırh. Ee, dandinden de olsa sana bir medkit verelim. Ee, aynı zamanda şurada her zaman hazırda bir on tane paramedik kitim bulunsun. Allah! Abi adamlar neler yaptı ya. John. Medical Craft abi. Medical, Medical Craft'a uğraş. Adamlar geldi de canları manları pert. Grace. Grace birazcık stealth yürümeye oynayabilir. Abi ee, paramedik kitini al. Anne de paramedik kitini alsın. Başka kimin paramedik kiti eksik bilmiyorum ama artık e, elime tüfek müfek almadan dışarı çıkmam abi. Elime tüfek müfek almadan adam kurtarmaya çıkmam. Lan resmen zaten cehenneme girip V S atmış gibi oldum ya.
Scrap'im yok. Berta. Defansı artsın kızın ya. Defansı artsın abi. Yani ne demek? Alkol falan craftlanıyor abi. Alkol yapılıyor. Bandajlar mandajlar yapılıyor. Bütün her şeyimiz yerli yerinde ya. iki yüz elli tane alkol yapım şeyimiz var ama e, scrap yapmaktan adamlar fırsat bulamıyor ki. Aynı zamanda dünya kadar medicine yapma şeyimiz var. Abi medicine'i şimdilik bir yüzde bıraksana, sonra sayısını arttırırız. Hadi canım. Nerede? Az öncekini niye böyle şey koruyordu lan? Şuna bak. Fire Imp, Normal Imp, Reaper, bir de Minor Demon. Abi çılgın mısın? Tamam bizim ekip gider kurtarır ya. Dalga mı geçiyorsun abi? Az önceki elemanı niye böyle şey birleşmiş iblis ordusu savunuyordu? Skobuslar, hayaletler, şeyler. Az önceki elemanı niye o kadar adam savunuyordu lan o zaman? Ne ayaksınız oğlum? Bunların hepsinin eline bir uzi muzi vereyim de hepinizi bir tarattıracağım var ya. Abi şuna bak, adamların canı azalmıyor. Çünkü armorları metal armor. Yani metal armora normalde e, kolay kolay vuramazlar ki bakın gördüğünüz gibi zaten metal armor olduğundan dolayı vuramıyorlar abi. Bak metal armorda bir sıkıntı yok. Sıkıntı nerede biliyor musun? Sıkıntı orada bize saldıran iblislerde. Onu bırakmaya iyiydi. Şimdi aynı şeyle tekrar uğraşacağız değil mi? Şuna bir can bassana ne olur ne olmaz. Yolun yarısında ölür mölür. Neme lazım? Bak gördüğünüz gibi abi normal şeytanların zaten buraya ulaşma şansı yok da bizim acilen silah craftlamamız lazım abi. Anabel yürü gidiyoruz. Acilen silah craftlamamız lazım. Çünkü silahımız olmadığından dolayı, bu arada kamera niye böyle bok gibi görüntü veriyor ya? Ya biraz yüzümü karart da en azından net olsun görüntü. Abi silah craftlayamadığımızdan dolayı sıkıntı. Yani silah craftlayamadığımız için oluyor bunların hepsi. Bizim artık tez zamanda silah craftlamaya oturmamız lazım abi. Yani varımızın yoğumuzun silah craftı olması lazım. Çivi atar vurmuyor çünkü. Bu aşikar bir gerçek. Çivi atar vurmuyor abi. Çivi atar vurmuyor da e, keşke şey olsa ya. E, keşke sniper'a falan gidebilsem. E, tamam artık e, silah parçacıkları üretebiliyoruz ve Uzi yapacağız.
Kevlar Armor'dan ziyade acaba shotgun matkan mı yapsam ya? Ama shotgun'ın şeyi çok düşük. Range'i çok düşük. Bak range'i iki, damage'i elli, atak speed'i iki buçuk. Uzi'nin e, range'i beş, atak speed'i on, damage'i on beş. Yani damage'inin az olması durumu var. Ama yapacak bir şey yok. Madem silah parçası üretebiliyoruz artık abi craft listenizde yer edinsin. Nerede silah parçaları? Burada. Abi craft listenizde yer edinsin. En az elli parça silah parçası istiyorum abi. Ve silah parçası için copper gerekiyor. Ve copper için de loot'a gitmem gerekiyor. Abi ciddi misin sen ya? Yani böyle her şey birbirine bağlı ve ben sürekli bir şeyler yapmak zorundayım. Ee, Anaconda takımından biri medisinini kullanmıştı ama onlar daha gelmedi herhalde. Annabelle. Annabelle'e de paramedik kit ver. Gelmediler mi? Ordu şimdi geldi. Bizim elemanlar şimdi geldi abi. Geldiler de neredeler? Ulaşmadınız mı eve? E, tamam ulaşmışlar. Deborah'nın var, e, Brittany'nin var, Grace'in var, annenin var, Berta'nın var. E ben size medkit kullandırmadım mı? Kullandırdım. Oradan alıp yerine geri mi koydunuz? Ne yaptınız? Yalnız bizim şimdi copper lootlamamız gerekiyor ve e, copper lootlamaktan ziyade birisi bizi scoutluyor abi, gözetliyor. Eğer bu grubu dağıtmazsak e, çok kalabalık bir düşman grubu gelecek. Direkt gidip şu grubu dağıtalım. otuz üçüncü gündeyiz bu arada ve bu grubu dağıttıktan sonra muhtemelen e, elemanlar damage yemiş olmaz. E, silah parçası üretebilmek adına, yani Uzi yapabilmek adına e, copper bulacağız abi. Madenlere ineceğiz. Bakalım madenlerde başımıza neler gelecek. Hey yavrum hey. Yok edin. Ya artık yeni gelen yaratıklar e, haddinden fazla güçlü ya da bizim silahlar sıkmıyor. Ablacım e, şimdi sen bir hızı iki x'i falan sal da. Copper var mı copper? E, copper olabilmesi için benim madenlere gitmem gerekiyor. Burada bir yerde maden var mı? Var. Aha da vallaha copper var abi. Yürü baba. Yürü baba. sekiz x hızında. Tabi bu esnada base baskın yerse komple patlarız. Orası çok ayrı bir mevzu. Ee, base'ime baskın yeme ihtimalini saymıyorum bile. Buradaki madenleri falan e, teker teker elden geçireceğiz hocam. Teker teker elden geçireceğiz. Bu arada haritası bayağı büyük ya. Oyunun haritası bayağı bayağı büyük abi. O dikkatimi çekti. Şimdi silah üretebilmek adına copper lootlayacağız.
Tamam. Ee, ilk yer burası. İkinci maden. Tamam. Ee, başka maden var mı oralarda? İki tane maden var abi burada. İki tane maden var. Üçüncüyü de bulduk. Tamam. Ee, şimdi sıradan kafadan girer girer madenleri lootlarız abi. Bütün kapırları almış oluruz. Beş tane maden var abi. Pat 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 pat. Dört taneymiş pardon. Beş tane zannettim. O zaman e, teker teker buradaki demirleri, silahları falan alıp alıp gidiyoruz abi. Hadi bakalım. Teker teker buradaki silahları alıp alıp gidiyoruz hocam. Neredeler? Aşağıdalar. Yürüyün abi aşağı. Güzel. De bitmediler hala. Yukarıdan da gelenler var. İndirin abi aşağı. Çok güzel. Bakalım buradan kaç tane kapır gelmiş elimize? yirmi dört tane. Muazzam, muazzam ve kapırların yanı sıra metal de kazanmışız. Ee, ve kestiğimiz iblisler de baya baya tırt iblisler. Ee, şurada bir maden var ama madene gitmeyeceğim. Obsidianlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Açıkçası umurumda da değil. Ee, çünkü şunu bilir, şunu söylerim. Hızlı koşan atın boku seyrek düşer. Oradan oraya, oradan oraya. Ee, bu, onu bilmem aslında da. Yani sürekli hızlı koşan atın boku seyrek düşer diye gezinmiyorum ortalıkta ama dikkatli olmak lazım. Gunpowder da var. Ee, şuraya da girilebilir. Hatta biz önce bir şuraya girelim abi. Burayı komple lootlayıp eve döneceğiz. Silah parçalarımız hazır olacak. Silah parçalarını e, birleştirmemizin ardından. Hayırdır? Yolda baskın maskın yiyoruz abi. Ne ayak? İşte günler ilerledikçe artık dünya daha tehlikeli bir yer haline gelmeye başlıyor. Kapurlarımı, kapurlar. Kapırlarımızı lootlayıp eve döneceğiz. Ee, ve artık bunu yaptıktan sonra silah basabiliyor olacağız. Silahlarımızı yapacağız. Ondan sonra e, gelsinler bakalım. Silahları craftladıktan sonra Matrix gibi dolaşırız ortalıkta. Çok güzel. Ee, kaç birim kapır verdin kardeşim? yirmi. Başarılı. Gayet başarılı. Hayır, eve dönmüyorsun. Yukarıdaki madene gidiyorsun. Tamam, yukarıdaki maden de halledilir. sekiz ikisinde yukarıdaki maden, aşağıdaki şu ikisi pıt pıt pıt, sonra ev. Sonra go to ev. Annenin canı çok mu azdı? Az önce bana canı bir az geldi sanki. Abi yok edin. Tamam. Yukarıdan da diğer e, werewolf'lar falan geliyor. Berta, onları buraya çeker misin? Uhu. Ulan arkadaş, adamların görüş mesafesine girene kadar can çekiştik resmen ya.
Tamam. Ee, hepsinin can değeri ortalama idare eder. Şuradaki impi de bir avlayın abi. Çok güzel. Kurt avlandı, imp avlandı. Hepsinin can değerleri falan iyi. on iki kapırı da buradan elde ettik. Ee, yanı sıra gunpowder elde ettik. Hayır abi, buraya değil, buradan şuradaki aşağıya iniyoruz. Ee, tamam, orası da çok tehlikeli değil. Buraları lootlayıp lootlayıp eve döneceğiz abi. Ve şurada bir maden daha varmış. Ee, eğer canları fazla azalmazsa, ki azalırsa bile medkitleri var ellerinde. Ee, buradaki bütün her yeri lootlamaya çalışacağım abi. Reaper'a. Abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Uzi'yi aldırayım, Polat Alemdar gibi, Polat, Polat Alemdar gibi dolandıracağım bunları böyle. Bellerine Uzi'yi bağlayacağım abi. Uzi'yi vereceğim böyle. Mevzu mu var abi? Çekecekler silahı, ta ta tak tak tak. Ta ta tak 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 değil tabi de. Tıkır tıkır sıkacaklar hocam. Çok güzel. on sekiz kapır da buradan geldi ve bin can veren Surgeon kitler geldi abi. Eve gitmiyorsunuz abicim. Tamam, yukarısı sıkıntılı ama hepsi tırt çarlar. Yukarıya çık. Ve sonra aşağıdaki yerleri lootlayacağız. Aha, scout ekibi geldi. Scout ekibini def edemem ki. Elimde hiç ordum yok. Ordu burada abi komple. Tara baba. Tara baba. Baba tara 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 tara. Mevzu varmış abi. Yok et. Çok güzel. Ben şunların bir uzilerini falan tamamlayayım da lan var ya, base'i yok edecek bir ordu gelmez inşallah. Abi yukarı çıkıp sürpriz düzenleyeceğiz adamlara. Şu yandan dalacağız abi elemanlara. Yandan dal. Herifler konum alana kadar dağıttık elemanları. Arkadan gelenler var. Arkalayanları dağıt. Şöyle aşağı inip kafalarına bin. Kalabalık ve tırt en sevdiğim abi. Kalabalık ve tırt. Bu arada artık ufaktan eve mi dönseler, çünkü bayağı malzeme lootladılar ve ufaktan eve dönmeleri gerekiyor gibi hissediyorum. Evimiz nerede? Evimiz burada abi. Doğruca eve abi. Doğruca eve. Yukarıdan dolanıp gideceklermiş. İyi. Ee, Scout Party. Lan aslında var ya, elemanlar da tırt ha. Arkadaşlar ikinci bir ekip oluşturma zamanı geldi de geçiyor bile. Ee, sevgili Bobby. Senin zırhı çıkaralım. Gelmeyecek elemanlardan birinin zırhını verelim. Yo, senin zırh dursun aslında. Tırt olan hanginiz lan? E, tırtlardan biri Kelly abi. Şu tırt zırhı ver. Adam akıllı zırhı ver. Bobby. Ee, Greg. Priest. Jenny.
Sen şunu ver. O Holy Armor'u sal. Ee, bunu al. Baba sen de şunu al. Tamam. Ee, dört kişi, dördünün de elinde crossbow var. Ee, bir beşinci lazım bize. Ee, Stacı sen şunu al. Var mı böyle levelde yüksek biri? Bunlar dört level falan filan. üç level Engineer e, Julie var. Tamam. Julie. Yeni ekibim sizsiniz arkadaşlar. Ve yeni ekibim olduğunuz için e, hepinize birer Surgeon Kit vereceğim. E, ölmeyesiniz diye. Heater. Jenny. Çünkü bu acil bir durum. Eğer bu elemanları indirmezsem ha, senin bu e, attack speed veren şey sende kalsın. E, çünkü ben bu elemanları indirmezsem abi ileride onlar beni indireceklerdir, emin olun. E, ve bu takımımızın adı abi e, Team Kolsuz. Yani Team Anaconda'ydı ya. Bu takımımızda baba Team Kolsuz. <sighs> Team Kolsuzlar değil. Yok, Team Kolsuz dediğimiz zaman zaten bütün takımın kolsuz olduğu anlaşılıyor. Kolsuzlar takımı falan filan hani anlam bozukluğu baba. Team Kolsuz şimdi. O yüzden el işareti var kolsuz oldukları için. Team Kolsuz hemen e, şuradaki saldırıyı bastırmaya gidiyor. E, aksi takdirde çünkü base'e baya baya bir yük binecek. Siz de şuralara aça aça gelin aslanlar. Haydi bakalım Team Kolsuz, göreyim sizi. Şimdi burada bir Werewolf ve bir tane de eleman var. Onları bir indirelim acı. Onları bir indirelim. İndir. Çok güzel. Yani kolsuz da olsalar arada iş yapıyorlar abi. Arada iş yapıyorlar. Yani zor durumda kaldığınızda base'i savunacaksınız aga. Ya Maya ne özellik vereyim ki, hiçbir boktan anlamıyormuşsun ki zaten, sana ben ne özellik vereyim. Ee, tamam. Şeyler geldi. Jenny level almış hatta. Ee, hangi özelliğine gitmişiz? Defensive build, craft. E, building speed artsın o zaman. Ee, babuşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.